Arkadaşlar, Acemi Arıcı'dan hepinize merhaba. Talihsiz bir üç katlı kovanı tek katlı kovana nasıl indirilir diye hepiniz gördünüz. Gelişmelerde ne olduğunu anlatmama gerek yok. Bölmemek için uğraştığım kovan mecburen bölmek zorunda kaldım. Ana doğum yapmıştı. Çok uğraştım memelerle. Şimdi onu mecburi böldüğüm kovan anayı kestiler. Mevcut kovanı da kestiler. O üç kat oldu, iki kata indirdim. Geçen hafta da iki kata tek kata indirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü iyice sıklaştı. Yeni ana ara verdim içine. Ee, yani geçen, geçenki bölümü seyrederseniz arkadaşlar, inatlaşmamak için neler yapılması gerektiğini, nasıl ders aldığımı sizlere anlatmıştım. Şimdi üç katlı kovandan geriye kalan bu oldu. Yalnız soldaki kovanım onun yerini aldı arkadaşlar. Bu maşallah hızlandı şimdi. Ama bu kovanım, ben kendim bölmemek için uğraştığım bu kolonim mecburi bölmede bile dayanamadı. Anayı kestiler. Yeni ana verdim. Geçen hafta anayı kabul ettiğini çekip size göstermiştim. Şimdi arkadaşlar katı al demişlerdi arkadaşlar. Evet, geçen hafta üç dört gün önce yağmurluydu burada. Çok uğraşamadım. Katı almamıştım. Katı aldım. Biraz da buna besleme yap demişlerdi. Besleme yaptım ama bakın bitirmemişler şerbeti. Ee, kekikli de su vermiştim. Bunu dökeceğim. Şimdi ben şerbet de yaptım. Şurada arkadaşlar. Ama bunu dökeceğim. Herhalde ekşimiş midir bu? Bilemedim ama döküyorum. Ee, bunu buraya dökeceğim ama yağmama bir şey olmaz herhalde, değil mi? Evet arkadaşlar. Yanlış bir şey yaptım sanki. İçime öyle bir his doğdu. <laughs> Oraya dökmeyle. Şimdi buna şerbetimi veriyorum. Hatta şimdi vermeyeyim. Şu ana arıya bir kontrolünü yapayım mı? Biliyorsunuz ana arıyı yeni kabul etmişlerdi. Yumurta durumu nasıl diye şu en azından ikinci çıtayla üçüncü çıtaya bir bakayım. Ana olursa burada olur genelde der ustalarımız. Hemen bir bakıyorum arkadaşlar. İnşallah yumurtaları vardır. Keyfi yerindedir. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kapalı yavrularımız çoğalmış. Şunlar içinde beyaz küçükler var değil mi hocam? Evet, tamam, ana arımız çalışıyor. Görmedim ama ana arıyı. Kırmızı renkli bir ana arımız olacak. Fazla rahatsız etmiyorum. Neyse, bu şu sıralar hassas.
Çok sütten ağzım yandı arkadaşlar. üç kattan buraya gelmek. Hani üç sıfır maçı önde götürürken arkadaşlar tam sezonun ortasında, sezonun sonuna doğru, bal alma zamanına doğru arkadaşlar kalkıp da üç sıfırdan dört üç maçı kaybetmeye benziyor. Kolonim mahvoldu hakikaten. İbretlik olsun diye arkadaşlar hakikaten videolarımı bakın. Nasıl direndiğimi, nasıl bilimle ters olduğumu. Ee, neden efendim? Bölmek istemiyormuşum. Arıyı çoğaltmak istemiyorum. Vaktim yok. Ama arıdan da bal almak istiyorum. İyi, inatlaştık. Gördük hevesimizi ve neye mal olduğunu. Arıcı arkadaşlar acemilik diz boyu dediğim gibi ama yılmak yok. Ben onlara, onlar bana alışacak evvelallah. Allah'ın izniyle. Bana öğrettiği çok şey var bunların arkadaşlar. Terapi gibi geliyor. Hepinize sağlık ve mutluluk diliyorum arkadaşlar. Bol bereketli olsun. Arılarınız, ballarınız, hayatınız sağlıklı olsun. Ama benim yaptığım hataları yapmayın. Dediğim gibi arılarla inatlaşmayın. Yaşamaya devam arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenirseniz, abone olursanız hepinize teşekkür ederim. İyi bakın kendinize.